Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Sungurlu köylü pazarı Çorum. Buraya geldim. Alışveriş yapacağım. Pazar alışverişi. Burada köylü teyzelerimiz yoğurt satıyor. Burada bamyalar, maydanoz, yeşil biber, kekikler, salatalık, domates. Bütün ürünler amcalar satıyor. Erik, elma. Patlıcanımız, biberimiz. Burada domates, patlıcan, kekik, dolma biber.
Tereyağını sorayım mı?
Gelemiyor, gidemiyor.
Bereket versin ablacığım.
Allah.
Çünkü ilaç zaten şey.
Burada peynir, zeytin reyonumuz var.
Aldım da yiyemedim aşağıdan.
Burada da peynir reyonumuz var.
Tadı nasıl bilmiyorum.
Çok güzel tereyağlarımız var. Çökelek, zeytinlerimiz, bütün pekmez,
Götür bir kaba bak.
bal. Böyle bidonlarla, küçük bidonlarla da satılıyor. Burada tereyağı, çökelek, torba yoğurdu, tahin, keçi kuşburnu marmelatı, hepsini ne ararsanız var tezgahımızda. Emekçi kadınlarımız, köylü kadınlarımız burada satış yapıyor. Burada da bak bu teyzem dolma biberi var, bamyası var. Bunu satış yapıyor. Burada
Şeyde nohut var.
çorap tezgahları. Kışlık biraz alışveriş yapacağız. Kışa hazırlık. Burada yine aynı domates, kelek, uzun yaprak, semizotu, biber, patlıcan, yine kelek.
Tarım niye olmuyor?
Burada çeşit çeşit bamyalarımız, salatalığımız var.
Memleketi mi gösteriyor?
Aynen öyle amcacığım. Pazarımızın güzelliğini gösteriyorum. Köylü pazarları.
Bamya kaç lira? Bamya kimin?
Çiçek bamyası biraz daha iri, biraz daha böyle kısım kısım.
Az satıyoruz aslında. Ete yetişmesi lazım.
Çok güzel bamya, taze bamya günlük toplanıyor, geliyor.
Çeyrek var içinde.
Burada
Çeyrek mi var?
Kaç kaç? Bamya ne kadar?
köylümüz, emekçi kadınlarımız buradan bütün kışlık ihtiyaçlarını gideriyorlar. Onlar satış yapıyor. Bizler de alışveriş yapıyoruz. Bu şekilde burada kıyafet de var. Yani ihtiyaca göre herkes kıyafette alışverişini yapabiliyor. Burada bir teyzemiz de, kendisi yok ama reyhan kurusu, salça, domates salçası, taze reyhanlar, ısırgan otu, semizotu, elma kurusu, kuru kayısı yetiştirdiğini, hazırladığını burada böyle satışını yapıyor. Böyle pazarlar. Bugün buraya geldim ben.
Ben de almam ya. Ben de almam.
Pazara
Ben almayayım.
kıyafetler.
Bak hele.
Burada da amcalarımız yarma, bu düğür, bulgur, kuru fasulye. Bunları satış yapıyor. Domates de satıyorlar tabii ki.
Taze.
İnsanlar, müşterilerimiz de satın alıyorlar.
Buradan bu onun çıktı taze. Taze taze.
Amcacığım ince bul düğürün çeriği ne kadar?
yüz seksen lira abla.
yüz seksen. Bulgur?
Aynı abla.
Hmm, de hepsi ikisi de aynı.
Ne kadar kilosu bunun?
Bak bu teyzemiz izin verdi. Çok güzel satışını yapıyor. Emekçi kadınımız. Bütün yetiştirdiğini bu şekilde pazara getiriyor. Satıyor. Çok güzel de ürünleri var. Çökelek, tulum peyniri, bidonlarla tereyağısı, pekmezi, torba yoğurdu. Hepsi var tezgahında. Hayırlı satışlar olsun, hayırlı pazarlar olsun teyzeciğim. Burada da yine aynı leğenler, tepsiler, hepsini ararsan var. Arkadaşlar bugün de size buradan paylaşım, ufak kısa bir video paylaşmak istedim. Yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.